Neden hiç şaşırmadım acaba?
Ben şaşırırsın sanmıştım.
Bir gün ağzından çıkanla yaptığın tutarsa işte o gün şaşırırım.
Ben doğru olanı yaptım Ayşegül. Yapmak zorundaydım.
Ne değişti ya? Ha? Daha birkaç saat önce gideceğim babanla konuşacağım. Anlatacağım, ayrılacağım. Seni seviyorum diyordun. Ne değişti?
Orası hala öyle.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun ha? Bir şey var. Biliyorum bir şey var.
Ben senin gözünde yalancının, rüşvetçinin teki değil miyim zaten? Hı? Ne olduğunun ne önemi varmış, ne önemi var?
Bilmek istiyorum ya. Ben umut edip hep ters köşe olmaktan çok yoruldum. Bir açıklama yap bari.
Yok. Yok bir açıklama.
Hala yalan söylüyorsun.
Ayşegül, Sadrettin geldi mi?
Geldi geldi. Dışarıda babamla konuşuyor.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Şey...
Hiç. Hiç Songül. Babamın kontrolleri var ya. Poyraz Bey ona anlatıyordum. O götürecek sonuçta.
Bir ihtiyacınız var mı Songül Hanım?
Yok, teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Bir şeyin değiştiği yok, tamam mı? İçin rahat olsun. Evet, ben bir adamım, berbat bir adamım. Yalanlar söyledim, hatalar yaptım, hepsini yaptım, kabul ediyorum. Ama ben o rüşveti almadım. Sen aksini düşün, sen de almadım. Bunu ispatlayacağım, eninde sonunda bunu ispatlayacağım. İçin rahat etsin.
Konumuz o değil. Konumuz o değil.